Yarınım yok ama geriye dönemem bu yoldan asla Sanırım çok sonu yürüdüm kalbimde koca bir yasla Umudum yok yeni bir hayal kuramam bu kadar fazla Seni hiç sevmiyorsun Seni hiç sevmiyorum Hiç mi? Hiç. hiç Allah Allah Giden gitmiştir gittiği gün bitmiştir Sen gideni değil giden seni kaybetmiştir <laughs> Kimi gemileri tutuşturmuş, kimisi limanı ateşe vermiş. Ben denizi yakıyorum amına koyayım bu saatten sonra denizi. Vakit az biri sürsün, sürsün. son ses Selamun aleyküm aslan parçası. Kimsin lan Kim bu? Ben Zübeyir Kalkan. Kalkma evladım, otur sıfır. Oye gel la. Escúchate esto. İlle yaşamak için varsa mı kaçsak Bizi duymanız için çatıya mı çıksa Kabullenmeniz için yatıya mı kalsa Mutlu olmak için banka mı soysa Sonra derler yakıyor, yakıyor Ortalığı yıkıyor Yapıyor. Bu adam şey biliyor Biliyor Bakın gene yapıyor yakıyor. Hayat bu eğrisi doğrusu bahane lan Sürünüp gidiyoruz dibe dibe daha ne lan Kıpırma yanisi manisi fanı lan Yalandan her şey çok güzel olacak mı tabi lan Vart vart hepsi birer vart vart Bugün de bataklıkta çırpındıkça bat bat Yere yat yat anlamasın yat yat Hayattan büyüdükçe ağlamasın tatma tatma. Yok yok Hiçbir şey düzelmiyor Bombok You're behind